A'raf 26 Kırık Meal. Ya beni Adem'e, ey Adem oğulları, gad enzelna, muhakkak biz indirdik kim üzerine, aleykum, sizin üzerinize neyi, libasen, libası, giysiyi, öyle libas ki yuvari, örter neyi, sevatikum, ayıp yerlerinizi. Daha neyi indirdik? Varişen, bir zineti, yani süs elbisesini. Ya harfi nida, Beni Adem ise muzaf münadadır. Yuvari sevatikum cümlesi enzelna fiilinin mef'ulü olan libasen kelimesinin sıfatıdır. Ve libasu takva, takva libası, zalike işte bu nedir? Hayrun, daha hayırlıdır. Zalike işte bu anlatılanlar nedendir? Min ayatillahi, Allah'ın ayetlerindendir. Laallehum, umulur ki onlar yazzakkarun, iyice düşünürler. Zalike ismi işareti ikinci müpteda, hayrun onun haberidir. Cümle-i ismiye ise et-takva kelimesine muzaf olan libas kelimesinin haberidir. İşaret isimleri zamire yakın olduğundan arada rabıt olabilirler. Min ayatillahi car ve mecruru zalikenin mahsuf haberine mütealliktirler. La'allehum yezzekkarun cümlesi ta'lili olup i'rabtan mahalli yoktur. Raca cümlesi sayılan bu cümlenin haliye olduğu da söylenmiştir. Reca cümlesi sayılan bu cümlenin haliye olduğu da söylenmiştir. Ya beni Adem'e kad enzelna aleykum libasey yuvari sevatikum varişen ve libasut takva zalike hayrun zalike min ayatillahi leallehum yezzekkerun. Ey Adem oğulları, gerçekten biz sizin üzerinize avretlerinizi örtecek bir elbise, bir de süsleneceğiniz zinet libasını temin edeceğiniz ürünleri yetiştiren suyu indirdik. İman, Allah korkusu, güzel ahlak, güzel ahlak ve avret yerlerini örtme gibi takva elbisesine bürünmek ise işte sana bu süslü elbiselerden daha iyidir. İşte sana bu libasların indirilişi Allah'ın gönderdiği ayetlerindendir. Ta ki onlar nimetlerini iyice düşünsünler de çirkin işlerden sakınsınlar.